Başbakan Erdoğan, Asrın Projesi Marmaray'ın açılış töreninde konuştu.
150 yıl öncenin hayallerini gerçek Evet, bu büyük projeyi, bu asrın projesini başlatan tamamlayabildik.
Kendilerini sevsin ya da sevmesin, kendilerine oy versin ya da vermesin, herkesin gönül rahatlığı içinde bu büyük yatırımla gurur duymasını isteyen Erdoğan, Sinop'taki nükleer enerji projesini Japonya, Fransa, Türkiye olarak birlikte inşa edeceklerini açıkladı.
Ama bilin ki 150 yıl önce hayalini kuranlar bugün ile geleceği buluşturuyor. Marmaray bu aziz milleti özgüveniyle, inandığı zaman neleri yapabileceğini göreceği bir imanla buluşturuyor. Marmaray kıtaları olduğu kadar insanları, halkları, ülkeleri birbiriyle buluşturuyor. Birbiriyle kucaklaştırıyor. İşte onun için diyorum ki Marmaray sadece bir İstanbul projesi değil, aynı zamanda bir insanlık projesidir. Pekin, Londra, Üsküdar. Olur mu? Olur. Marmaray, Pekin'den, Tokyo'dan Londra'ya kadar inşallah tüm dostlarımızın, tüm kardeşlerimizin projesidir. Bir barış projesi, bir dayanışma projesidir. Sinop'taki nükleer enerji projesini Japonya, Fransa, Türkiye olarak birlikte inşa edeceğiz. Bunun da adımını atıyoruz. Burada denizin altından geçecek bu trenler. İnanıyorum ki yolcuları olduğu kadar sevgiyi, muhabbeti, aşkı, kardeşliği de kıtalar arasında taşıyacaktır. Biliyorsunuz bununla bitmiyor. 2015'te de biraz daha güneyden inşallah otomobillerin geçeceği tüp geçidi de bitiriyoruz.